Arkadaşlar merhabalar. Bugün Dört Halife dönemini birlikte işleyeceğiz. İslam tarihinin bir konusu olan Dört Halife dönemi, Hazreti Muhammed'in ölümünden sonra yaşanan dönemdir. Hazreti Muhammed'in vefatından sonra devlet başkanı olması amacıyla seçilen halifeler bir kurul tarafından seçimle yönetici olarak iş başına gelmişlerdir. Bu nedenle dört halifelerin olduğu döneme aynı zamanda Cumhuriyet devri ya da Cumhuriyet dönemi de denilmektedir. Neden? Çünkü seçimle iş başına geldikleri için. Hazreti Muhammed'in vefatından sonra sırasıyla Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali İslam Devleti'nin başkanlığını yapacaklardır. Önce Hazreti Ebu Bekir'i göreceğiz. Hazreti Muhammed'den sonra yerine seçilen ilk halife. Halifenin kelime anlamı, not edelim lütfen, İslam Devleti'nin başkanı demektir. Hazreti Ebu Bekir başa geldikten sonra birçok olayla uğraşacaktır. Önce onun dönemini bir inceleyeceğiz. Hazreti Ebu Bekir'in lakabı gençler Sıddık demektir. Yani güvenilir manasına gelir. Hemen halife olduktan sonra ilk başta yalancı peygamberler ve zekat vermek istemeyenler ile savaşılıyor. Çünkü Hazreti Muhammed'in ölümünden sonra birçok kişi kendini peygamber ilan ediyor. Bunlar tabii ki yalancı peygamberler ve devlete zekat vermek istemiyorlar. Hazreti Ebu Bekir bunlarla Ridde ve Yemamme savaşları yapıyor. Tabii ki Yemamme savaşları detay olduğu için onları açıklamayacağız. O zaman Hazreti Ebu Bekir döneminde yalancı peygamberlerle ve devlete isyan edenlerle, zekat vermek istemeyenlerle yapılan savaşlara ne savaşları deniliyormuş? Ridde savaşları. Ardından Hazreti Ebu Bekir döneminde Kur'an-ı Kerim kitap haline getiriliyor. Yani bir tane Kur'an-ı Kerim'imiz vardı bizim biliyorsunuz. Hazreti Muhammed döneminde vahiyler gelmişti ve Kur'an'ın sayfaları çoğaltılmaya, yani yazılmaya başlanmıştı. Bu dönemde de, yani Hazreti Ebu Bekir döneminde de ilk defa kitap haline getiriliyor. İlk defa demeyeceğiz ama bu dönemde de Hazreti Ebu Bekir döneminde Müslümanlar ile Bizans arasında bir savaş yaşanıyor. Savaşın adı Ecnadeyn Savaşı. Bu savaşı Müslümanlar kazanıyor arkadaşlar ve Arabistan dışında kazanılan ilk savaş olması bakımından önemli. Çünkü bize Suriye'nin kapılarını yavaş yavaş açmaya başlıyor Ecnadeyn Savaşı. Ardından göreceğimiz dönem ise Hazreti Ebu Bekir dönemi olacak. Hazreti Ömer dönemi olacak. Hazreti Ömer İslam tarihi bakımından özellikle dört halifeler konusunda çok önemli bizim için. Çünkü birçok teşkilatlanma çalışmaları yapacak ve Kuzey Afrika topraklarının büyük bir bölümü Hazreti Ömer döneminde fethedilecek.
Öncelikle görelim nereler fethedilmiş. Suriye, Mısır, Irak, İran ve Azerbaycan Hazreti Ömer döneminde alındı. O zaman bir karşılaştırma yapmak gerekirse Hazreti Ebu Bekir döneminde pek bir yer alınamamışken, iç meselelerle uğraşılmışken Hazreti Ömer döneminde birçok toprağın fethedilmesi sağlanmıştır. Önce Suriye'yi almak için Yermük Savaşı yapıyoruz ve Yermük Savaşı'ndan sonra Suriye'yi alıyoruz gençler. Ardından İran'ı alabilmek için Sasanilerle savaşacağız. Önemli savaşlar var. Önce Köprü Savaşı olacak. Köprü Savaşı'nda maalesef ki Sasanilere yenileceğiz. Ardından da Kadisiye Savaşı yapılacak ve Kadisiye Savaşı ile birlikte İran'a girilecek. Ama bakın İran fethedildi demiyorum. İran'ın fethedilmesi Sasaniler ile yapılan Nihavend Savaşı sonucu olacak. Çünkü bu savaş sonucunda Sasanileri yeniyoruz, ortadan kaldırıyoruz ve İran kesin olarak artık İslam toprağı olarak sayılmaya başlıyor. Böylece de Türkler ile komşu olunuyor. Şimdi haritayı bir düşünelim. Önce Sasanilerin bulunduğu yerde artık biz İran'ı aldıysak, İran zaten bizim komşularımızdan biri değil mi Anadolu'da? Anadolu'nun yakınlarında. Evet. Böylelikle Türkler ile komşu olunan savaş hangisiymiş? Nihavend Savaşı. Neden Türkler diyorum? Çünkü gençler o dönemler Türkler henüz Müslüman değiller. Yani İslamiyet'i tanımıyorlar ve bilmiyorlar. Gök Tanrı inancına sahipler. Sadece Araplar Müslümanlığı kabul etmiş durumdalar. Müslümanlığı, İslamiyet'i biliyorlar. Bu nedenle Türkler ile komşu olundu diyoruz. Hazreti Ömer döneminde çok önemli teşkilatlanma çalışmaları var. Birincisi devlet eyaletlere ayrılıyor. Yani artık İslam devleti, İslam toplumu eyaletlere ayrılarak yönetiliyor. İşte Mekke eyaleti, Medine eyaleti, ne bileyim Suriye eyaleti, Mısır eyaleti, Irak eyaleti, onların illeri. Eyalet demek illere bölünerek ayrılması demektir. Biliyorsunuz günümüzde şu an Amerika'nın yönetim birimi de eyaletler şeklindedir. İlk defa Hazreti Ömer döneminde düzenli ordu kuruldu. Bundan önce ordu yok muydu hocam diye soracak olursanız, evet gençler vardı ama düzenli ordu değildi. Yani gönüllüler savaşa katılıyorlardı. Düzenli bir şekilde saldırı taktiğimiz yoktu. Artık neyle karşılaşırsak ona göre bir şey buluyorduk ve ona göre kendimizi savunuyorduk. İlk defa bu dönemde bundan dolayı da düzenli ordu kuruldu diyebiliriz. İlk defa yine Hazreti Ömer döneminde hicri takvim hazırlandı. Takvim konusunu ben size anlatmıştım ilk kullanılan takvimlerde. 622 hicret yılını esas alan hicri takvim Hazreti Ömer döneminde hazırlanan bir takvimdir gençler. Yine ilk defa Hazreti Ömer döneminde ikta sistemi uygulandı. İkta sistemi demek toprağa bağlı Asker yetiştirmek demektir. Yani bir yere ait toprağı birine veriyoruz. O kişi bu toprağı işliyor, topraktan işte hasat elde etmeyi sağlıyor. Bir de bununla beraber asker de yetiştiriyor oradan. Yani topraktan aldığı paranın bir kısmını askere veriyor, askerin maaşını karşılıyor. Bu asker de onları o bölgede savunuyor. İkta sistemi ileride Müslümanlıkla birlikte, yani Türklerin İslamiyet'i kabulüyle birlikte ilerleyen dönemlerde tımar adını alarak bizim devletlerimize devam edecektir. İlk defa Hazreti Ömer döneminde Beytülmal adıyla bir devlet hazinesi kuruluyor. Yani artık devletimizin zenginleşmeye başladığını gösteriyor bu, İslam devletinin zenginleşmeye başladığını ve ilk defa bu dönemde askeri posta teşkilatı oluşturulmuştur arkadaşlar ve sınır boylarına ordugah şehirler kurulmuştur. Bunlara da cünt diyoruz. İlerleyen zamanlarda zaten Müslümanlığın kabulüyle yine hatırlarsanız ki Osmanlı'da biz özellikle bunları göreceğiz. Ordugah şehirlerine Uç Beyliği adını vereceğiz. Haftaya olan dersimizde geriye kalan iki halife dönemini, yani Hazreti Osman ve Hazreti Ali dönemini videolarda birlikte işleyeceğiz. Kendinize dikkat edin arkadaşlar.